Efendim merhabalar. Her nerede bulunuyorsanız ve her nereden bizi izliyorsanız biz de şu an oradayız. Ekrana bakar gibi değil de sanki yanınızda oturuyor gibi seyredin ve dinleyin lütfen beni. Sevgili dostlar, bugünlerde sosyal medyada bir konu var. Aslında bu konu eski bir konu. Çok uzun zaman önce bu konu ana konu olmuştu. Fakat daha sonra ne oluyorsa bilmiyorum, ara ara gündeme geliyor ve ara ara tekrar ısıtılıp gündeme, güncele sokuluyor. Bugün söyledi Enes, az evvel söyledi. Sosyal medyada, internette aynı mahallenin çocukları birbirine girip kavga ediyorlarmış.
Evet.
Doğru mu?
Bu konu üzerinden çıkan bir tartışmayla birbirlerine baya baya büyük büyük laflar ettiler yani.
Şimdi konu ne? Biz bugün ne konuşacağız?
Bugün şöyle abi, bir kadının paylaşımı üzerine avukat olan bir kadın Türkiyeli avukat değil Türk avukatı. Bunun üzerine herkes işte Türkiyeli futbolcu değil Türk futbolcu. Türkiyeli şu değil Türk şu. Hatta Türkiyeli gotik değil Türk gotik falan böyle hani artık baya her kesimden insan bu Türkiyeli Türk ayrımını yapmaya başladı.
Evet.
Bunun üzerine Twitter'da bayağı bir tartışma başladı. Hatta bu tartışma büyüdü. Furkan Bölükbaşı Türkiyeli kısmında, hani Türkiyeli diyenlerin kısmında olup Türk diyenleri ırkçılık yapmakla itham etti. Altay Cem Meriç de Türk demeyi ırkçılık olarak görenleri ırkçı olarak gördüğünü söyledi. Birbirleriyle bayağı tartıştılar. Hani bayağı birbirlerinin farklı farklı noktalarına vurmaya gitti olay.
Evet.
Bu ikisi ekseninden ziyade ama olay bizde bugün Türkiyeli mi Türk mü mevzusu.
Evet. Keşke ikisi de birbiriyle tartışmasalar. Sonuçta hemen hemen aynı şeyi savunup aynı şey hakkında konuşuyorlar. Her ikisinin de abisiyim. Ben yaş olarak büyüğüm. Her ikisini de şahsen tanımıyorsam da Altay Cem Meriç'le de şahsen görüşmedim. Furkan'la da görüşmedim. İnşallah bir gün görüşür, oturur çay içeriz beraber ama ne yaparlarsa yapsınlar birbirlerini kırmasınlar. Tartışma kırma noktasına gelmesin diye bir muratta bulunurum. Şimdi ben çok anlamsız buldum bu konuşmaları. Şimdi ben Türk'üm. Benim annem Türk. Benim babam Türk. Ama ben Türkiye'liyim de bu arada. Bu nasıl bir acayip ucu olmayan saçma sapan bir muhabbet. Şimdi ben nereliyim?
Türkiye.
Ben neyim? beş N bir K var ya sorusuna, nerede sorusuna, ne zaman sorusuna verecek olan cevaplar bellidir değil mi? Şimdi ne zaman diye sor bana.
Ne zaman?
Okulda.
Olmadı.
Nerede de?
Nerede?
Saat beşte.
Gene olmadı.
Ya olur mu? Olmaz. Türkiye'liyim cevabının sorusu farklıdır. Türk'üm cevabının sorusu farklıdır.
Anlatabildim mi? beş N bir K karıştırılmasın. Karıştırıldığında ortaya saçma bir şey çıkar ya. Bunun gibi. Ben nereliyim? Ben Türkiye'liyim. Benim ülkem Türkiye. Peki ben neyim? Ben Türkiye'de yaşayan bir Türk'üm. Türkiye adı verilen bir coğrafya var. Tarihi bilgisizlikten kaynaklanıyor işte bütün bunlar. on üçüncü yüzyıldan itibaren, hatta Marco Polo'nun seyahatnamesinden itibaren, hatta bin yüz yetmiş altı Miryokefalon, ikinci Kılıç Aslan'la Romalıların, yani Roma'dan kastım Avrupalıların yapmış olduğu savaştan itibaren adı Romanya olan, bak bu toprakların adı Romanya'ydı, Türkiye değil. Anadolu'nun adı, İstanbul'un adı, İzmir'in adı, Gümüşhane'nin adı, Ankara'nın adı, Antalya'nın adı, bu top, bu toprakların adı Romanya'ydı. Miryokefalon Savaşı'ndan sonra bu toprakların adı Türkiye oldu. Bu Türkiye kelimesi bir ırk sorusunun karşısına cevap olarak verilmez. Verilirse sen nesin diye sorulduğunda Türkiye'liyim cevabı verilirse nerede sorusuna saat beşte diye cevap vermiş gibi olur. Sen nerelisin Enes?
Türkiye.
Peki sen nesin?
Türk'üm.
Nerelisin Türkiye, nesin Türk? Bu çok saçma değil mi bunu karıştırmak?
Bunun zaten İngilizce örneğini vererek açıklamaya çalışanlar vardı işte. I am Turkish, I am from Turkey farkıyla senin dediğinin aslında İngilizce tam olarak karşılığını veriyor bunun.
Evet. Evet.
Ama insanlar bu kıyası hiç kafada yapmayıp birbirlerini kutuplaştırmak için sebep arıyorlar sadece.
Evet. Şimdi Türkiye'li avukat, Türk avukat. Bu sorunun, ya bu çok basit bir imla, çok basit bir dil bilgisi, çok basit bir K P S S'de, üniversite imtihanlarında, ortaokul, lise geçişi olan L G S'de sorulacak olan paragraf sorularına benzeyen bir Türkçe soru yahu. Amerika'da bir doktora sorsalar nerelisin? Nereli bir avukatsın?
Amerikalı.
Ama Amerika'ya ziyarete gelmişsin. Aslında orada yaşamıyorsun.
İtalyan olsun.
Yok yok, topraklarında burası.
Türk. Türkiye'li.
Bu kadar değil mi? Sen nerenin avukatısın? Nerelisin sen? Türkiye'li avukatsın. Peki nesin? Türksün. Sen tutup da Amerika'da ben Türk avukatım dersen ortaya şu çıkmıyor mu? Amerika'da yaşayan bir Türk avukat. Öyle olmuyor mu?
Tabii ki öyle oluyor.
Ben Türkiye'li avukatım. Olur. Amerika'da sorulursa Türkiye'li avukatsın. Eğer Amerika'da Türk avukatım dersen sanki Amerika'da yaşayan bir Türk avukatmış gibi, Amerika'da oturum izni olan ama ırk olarak da Türk olan bir avukat gibi oluyorsun demektir. Dolayısıyla o avukat da saçmalamış. Türkiye'li avukat, Türk avukat, sorunun nerede sorulduğu, kim tarafından sorulduğuna kadar her şey değişir ve biz maalesef ceviz kabuğunu doldurmayacak bir mevzuda fırtınalar kopartmışız. Aman Allah'ım, biz neler konuşuyoruz. Türkiye'liyim duygusu başka bir şey. Ben Türkiye'liyim bu arada. Elhamdülillah övünüyorum, gurur duyuyorum. Allah'a hamdolsun. Ben Türkiye'liyim. Ben Lübnanlı değilim, Ürdünlü değilim, Rusyalı değilim, Amerikalı değilim, Almanyalı değilim, İngiltereli, bak İngiliz değilim demiyorum. İngiltereli değilim, Fransalı değilim, İtalyalı değilim. Ben Türkiye'liyim. Oldu mu? Oldu. Ben İngiliz değilim, ben Fransız değilim, ben Alman değilim, ben Arap değilim, ben Rus değilim, ben Türk'üm. Bunu da buraya koy. İkisi birbirine nasıl oluyor da düşman iki kavram gibi oluyor. Bir insan Türk'üm deyince niye ırkçı oluyor? Al. Yetmedi de Enes.
Yetmedi.
Al. Yetmedi de Enes.
Yetmedi.
Yapacak bir şeyim yok. İki tane elim var. Al. Ben hayatım boyunca kendimi hiç ırkçı olarak hissetmedim. Ben ırkçılık şeytandandır diyen bir adamım. Ben ümmeti seven bir adamım ki beni izleyenler, benimle beraber bu programlarda bulunanlar biliyorlar ki ben faşizmden, ben ırkçılıktan, ben ne o ırkçılıktan ne o faşizmden, her türlü nasyonalizmden nefret ediyorum. Ben Türk milliyetçisiyim ama Türkiye sevdalısıyım. Oldu mu Enes?
Olması gereken bu değil mi zaten?
Bir daha söyleyeyim mi cümleyi? İkisinden birini tercih etmek zorunda mıyım? Ben Türk milliyetçisiyim ama Türkiye sevdalısıyım. Tamam, iki kavramın yerini değiştirelim. Ben Türkiye'de yaşayan bir Türk milliyetçisiyim. Ben Türkiye'de yaşayan Türkiye sevdalısı bir Türk milliyetçisiyim. Şimdi oldu mu? Bu iki kavram, Türkiyelilik ve Türklük, birbirine düşman değil ki. Tam tersi tasnif. Bak şöyle bir tasnif. Ben Türkiye Türküyüm. Enes Kazakistan Türkü. Bunun sahibi Kepiteçar Azerbaycan Türkü. Bizim destekçimiz İbrahim Bakırcı Kırgızistan Türkü. Kadir K abi Kıbrıs Türkü. Oldu mu? İkisini de yan yana koyarak aslında bir şey yapabiliyoruz. Dünya üzerinde sadece Türkler Türkiye'de yaşıyor olsaydı o vakit Türkiyeli kavramını anlamsız bir kelime.
Ya da Türkiye'de sadece Türkler yaşasaydı.
O da olur ama Türkiye'den başka Türk, Türk'ün yaşadığı hiçbir yer olmasaydı, dünya üzerinde yalnızca Türkiye'de Türkler olsaydı, o zaman şöyle söyleyeyim, dan kelimesi Farsçalık demektir. Mesela Şam'dan Şamlık demektir. Çaydanlık çaylıklık demektir ve yanlıştır. Çaydandır onun doğrusu, çaydanlık değil. Dan zaten lık demektir. Dolayısıyla anlam kayması yaşanır, anlamda bir bozukluk olur. Eğer Türkiye'den başka hiçbir ülkede Türk olmasaydı da ben Türkiye Türküyüm deseydin, lan başka Türk yok, bir tek Türkiye'de Türk var derlerdi. Ama kardeşim ben Türkiye'liyim dediğinde bir kere Türkiye'de, Türkiye içerisinde, yani Lozan'la sınırlanmış olan Türkiye içerisinde ben Türkiye'liyim, Türkiye'li bir Türk'üm. Saçma. Kendim için söylüyorum. Türkiye'de yaşayan Kazakistanlı bir Türk olsaydı ben Kazakistan Türküyüm diyebilirdi. Ama ben Türkiye Türküyüm demem çok saçma olur. Zaten ben Türkiye Türküyüm. Anlamda bir kayma oluyor, bir bozukluk oluyor. Fakat Azerbaycan Türkü, Türkiye Türkü, Kıbrıs Türkü, Kazakistan Türkü, bunları bir araya koyduğumuz zaman sen kimsin, sen kimsin, sen kimsin, sen kimsin diye sorduğumuz zaman nasıl tarif edecekler?
Özbekistan Türkü, Kazakistan Türkü vesaire. Hatta öyle de demiyorlar, Özbekim diyorlar.
Değil mi? Özbeyim aslında yanlış, biliyor musun? Özbek diye bir millet yok. Özbek kelimesi Ruslar tarafından uydurulan bir kelime.
Biliyorum. Hatta Türk oldukları, bazıları Türk olduklarını bilmiyor.
Çoğunluğu hatta Özbekistan'da.
<laughs> Benim mesela, benim nişanlım bilmiyordu mesela.
Şu an biliyor mu?
Tabii ki biliyor artık.
Güzel.
Ya ben ona sen Türksün dediğimde hayır ben Özbeyim diyordu. İlk tanıştığımız zaman.
Evet.
Şimdi mecbur kabul ediyor. Yani istiyorsa kabul etme arkadaş.
<laughs> Kadınlar kocalarının tuttuğu partiye oy veriyorlar Türkiye'de. <laughs> Değil mi? <laughs> Şimdi bu ortaokul düzeyinde çok sığ bir tartışma ya. İki tane üst düzey insanın, sizler Altay Cem Meriç adını biliyorsunuz da diplomasını bilmiyorsunuz.
Eğitim anlamında.
Ya da Furkan Bölükbaşı'nı biliyorsunuz da ne mezunu olduğunu bilmiyorsunuz. Şimdi öğrenin ya da öğrenelim. Furkan Bölükbaşı ne mezunu Enes?
Furkan İstanbul Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü mezunu.
Moleküler biyoloji ve genetik mezunu. Yüksek lisansı var mı?
Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Histoloji ve Embriyoloji Anabilim dalında da yüksek lisansı varmış.
Gördünüz mü çocuğun C V'sindeki tahsili? Peki diğer kardeşim Altay Cem Meriç ne mezunu?
Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi Tıp Fakültesi.
O da tıp fakültesi mezunu. Ya Türkiye'de tıp fakültesi okumak için kaç I Q'ya ihtiyaç var? Ne kadar zeki olmak lazım. Bu çocuklar zeki çocuklar. Furkan da Altay Cem Meriç de. Her ikisini de şahsen tanımıyor olmama rağmen takip ediyorum. Düzgün adamlar bunlar yani. İki kişinin böylesine ortaokul düzeyinde bir konuda birbirlerine okumadım duymadım ettiği laflar ama laf etmişlerse ayıp etmişler.
Laf etmekten öteye gittiler. Birbirlerine farklı artık konu dışından da vurmaya başladı ikisi de.
Bir abileri olarak ben elli bir yaşındayım. Eğer Furkan da Altay Cem Meriç de benim abiliğimi kabul ediyorlarsa abileri olarak onlardan rica ediyorum. Yapmasınlar, böyle bir boş mevzuya girmesinler. Ben Türkiye'liyim. Çok mutluyum bu durumdan, gurur duyuyorum. Bir de ben Türk'üm. Bundan da çok mutlu oluyorum. Ama mesela bu ülkede yaşayan Kürt ne diyecek? Almanya'da kendisini tarif ederken nasıl tarif edecek? Enes?
Kürdüm diyecek.
Ama ne, neye, nerenin Kürdü?
Türkiye Kürdü.
Bu ülkede yaşayan Kürtler var. Türkiye Kürdü diye bir şey var. Türk Kürdü diye bir şey var mı ya? Türk Kürdü. Türkiye'li Kürt.
Ya orada şöyle bir kılıf var ya abi. Türkiye'ye vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür.
Ama artık biz bundan çok sıyrıldık ya. Türkiye Türklerindir faşizminden sıyrıldık ya. Hani artık Kürtlere, artık Araplara, artık herkese de dedik ya, kol kanat açtık. Dedik biz kardeşiz ve hepsini kabul ediyoruz.
bin dokuz yüz otuz kırklı yılların faşizan dünyasından bakacak olursak pencereye, o zaman Hürriyet gazetesinin sloganı vardı. Bilmiyorum hala var mı? Bilmiyorum hala Hürriyet diye bir gazete çıkıyor mu bu arada? Türkiye Türklerindir. Bu bir faşizmdir. Hayır efendim, Türkiye Türklerin değildir. İtiraz ediyorum. Türk olarak itiraz ediyorum. Türkiye bu vatan için kanını dökmüş, bu vatan için şehit olmayı göze almış, bu vatan için emek harcamış, bu vatan için ter dökmüş, bu vatan için bir şey bulmuş, bir icat bulmuş. Tüm şehitlerin, tüm gazilerin ve tüm bilim adamlarınındır. Bir adam var, düşünün ki bu adam Kürt ama genetik uzmanı, ama tıp doktoru ve kansere kesin çözüm buldu. Şimdi biz bununla gurur duymayacak mıyız? Bu adam Kürt diye ne yapacağız? Bu adam aslanlar gibi Kürt. Bu adam Türkiye'li. Bu adam Türkiye'nin Kürdü. Ağzımdan Türk çıkmıyor. Çünkü bu adam Türk değil kardeşim. Bu adam Türkiye'de yaşayan, Türkiye için bir şey bulmuş olan, Türkiye için çalışan bir Kürt. Türkiye Kürdü, Türkiye Arabı, Türkiye'de yaşayan coğrafi olarak diyorum. Almanya Kürdü de olabilir bu arada. Irak Kürdü de olabilir. Ama bu adam burada yaşıyor. Türkiye'li Kürt, Türkiye'li Arap, Türkiye'li Çerkez, Türkiye'li Rum, Türkiye'li Ermeni. Ermeni, nereli Ermeni? Türkiye'li Ermeni. Ermenistan Ermenisi değil, Türkiye'nin Ermenisi. Anlatabildim mi mevzuyu?
Burada ben şunu merak ediyorum abi. Şimdi Türkiye'de bir sürü son dönemde, son yıllarda vatandaş kalmış Suriyeli var. Hatta son on senede hangi ülkede en fazla vatandaşlık aldı diye baksak büyük ihtimalle Suriyeli çıkar.
Evet. Muhtemelen ezici ezici çoğunlukta Suriye olacak.
Böyle bununla ilgili bir araştırmam yok ama tahminim Suriye çıkar. Ee, şunu sorduğun zaman bu iddiada bulunan arkadaşlar tıkanıyorlar. Bu Suriyeli ve sonradan Türk vatandaşlığı almış olan şahıslar, bireyler ben Türk'üm desin mi? Dediğin zaman tıkanıyorlar. Ya onu da istemiyorlar.
Evet. Bu şöyle oluyor. Almanya'da Alman vatandaşlığı almış olan bir Türk ben Almanım derse hangi gözle bakarsın ona?
İki yüzlü olarak bakarım. Ne bileyim.
Evet.
Bunu yaşadım bir gün bir yere girdim bir iş görüşmesine. İşte adamın ismi Ali Kemal. Ben Almanım dedi. Hadi lan oradan Ali Kemal diye Alman mı olur Allah aşkına?
Bu bence şuursuzluktur, aşağılık duygusudur. Almanya'da yaşayıp Alman vatandaşlığı alıp ben Almanım diyen biri varsa ben şerefsizim diye yaldır yaldır bağırıyor. Alman vatandaşlığı almışsın ama sen Türksün. Çünkü senin babanın adı Hüso, ananın adı Nebahat. Sen Nebahat'la Hüseyin'in çocuğusun. Ne ara Alman oldun lan gerizekalı derler adama. Nasıl ki Almanya'da vatandaşlık alanı Alman denmiyor. Almanya, Almanya'da yaşayan Türk deniyor. Almanyalı Türk deniyor. Türkiye'de yaşayana da Türkiye'li, Türkiye'li Kürt, Türkiye'li Arap olur. Fakat Avrupa'da bana sorarsan nerelisin?
Nerelisin?
Gümüşhaneliyim dersen komik olmaz mı Amerika'da?
E, olur tabii.
Washington'da bir adam diyor ki nerelisin? Desene Gümüşhaneliyim. Sana gülsünler. Nerelisin?
Gümüşhaneli.
Yok.
I am from Silver Home.
<laughs> Peki Türkiye olarak söyle. Nerelisin?
Türkiye.
Türkiye. Tamam bak A- A- Amerika'da oldu. Peki şimdi bak Türkiye'de yaşıyoruz. Burası Gebze. Burada soruyorum. Enes yine Türkiye'limle. Nerelisin?
Türkiye'liyim.
Şimdi komik olmadı mı? Ulan zaten Türkiye'de yaşıyoruz.
Ya Türkiye'de yaşıyoruz. Niye?
Türkiye'de yaşayan bir adamın Türkiye'liyim deme, demesi olur mu? Türkiye'de yaşayan bir adamın Türk'üm, Gümüşhaneliyim demesi gerekiyor. Peki hangi millettensin diye soruldu, Türk'üm veya Kürdüm veya Arap'ım.
Veya Kürdüm.
Türk'üm demek faşizm değildir. Türkiye'liyim demek bir şuursuzluk değildir. Sadece beş N bir K'daki ne, ne zaman, kim, nerede, kiminle gibi sorulara soracak olan sorular gibi Türkiye'li cevabının sorusu ile Türk'üm cevabının sorusu farklıdır. Bu farklı soruları birbirine sorarsan ortaya bomboş bir muhabbet çıkar. Son cümlem, bu konuda birbirini kıran Furkan Bölükbaşı ve Altay Cem Meriç kardeşlerim başta olmak üzere bütün arkadaşları bu boş muhabbetten sıyrılmalarını istiyorum. Çünkü ortam acayip kalabalık, yoğun, onları konuşalım. Bir abi olarak sizden istirhamım budur. Enes, abonelikler ne durumda?
Bilmem hocam, size sormak lazım. <laughs> Siz benden daha çok kontrol ediyorsunuz. Böyle topu bana atıyorsunuz ama ben haftada bir gün bakıyorum, siz her akşam tek tek kontrol ediyorsunuz.
Evet. Sevgili dostlar, ne olur bu videoyu seyrettiyseniz, sonuna kadar gelip bunları da duyuyorsanız bize abone olun. Şöyle bir işaret var. Beğeni ya da like. Lütfen buna basın. Bir de kendi fikirlerinizi bizimle paylaşmak istiyorsanız bu videonun altına yorum olarak kendi fikrinizi yazın. Onları okuyor ve değerlendiriyoruz. Enes, Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olsunlar.
Görüşmek üzere.